Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Uzun zaman sonra video atıyorum. Evet, uzun zaman sonra. Neden video atmadığımı, işte son zamanlarda neler olduğunu ve işte gelişmeleri konuşacağız. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. İlk olarak neden video atmıyorum? Arkadaşlar ben 7. sınıfa geçtiğim için LGS'ye ön hazırlık yapıyorum. Ondan dolayı çok da, yani ders çalışmaktan dolayı aktif olarak bir video atmayacağım. Ya sadece bu bir açıklama videosuydu. Ondan sonra bu videoda Yiğit yok. Son ya video işte, pardon, konuşamadım. Yiğit'i videolarıma her zaman almayacağım. Çünkü bu da benim resmi kanalım olduğu için, ikimizin kanalı olmadığı için şu anlık ara sıra alacağım onun videolarımı. Ondan sonra gelişme olarak adımı değiştirdim. Ayrıca Brawl Stars'la devam etmemin sebebini de biliyorsunuz. Roblox kapalı arkadaşlar. Roblox'a VPN'de girebilirim, evet. iPad'de olsam bile girebilirim. Fakat yani önermiyorum VPN kullanmayı hesap güvencesi açısından. O şekilde bir yandan da ezan okunuyor. O yüzden şey yapmayın yani. İşte o şekilde. Ananın bunun arkadaşı varmış. Neyse. İşte şey olarak, gelişme olarak pek bir şeyim yok. Pek bir gelişme yok. Sadece şunu bilin ki sıklıkla video atmayacağım. Hani gönlüm erdiği sürece veya işte hani belki çok fazla süre video atmam, video atmaya ihtiyaç duyarım gibi veya konuşma videolarında atarım. Oyun kanalı Yiğit'le bayağı yani benim video atmadığım süreç içerisinde bayağı bir gelişti Yiğit'in kanalı da. O zamanlar 50 aboneyi zorluyordu. Ama artık 80 abone. Hatta bugün 80 abone olduk bugün. Onun dışında pek bir gelişme yok. Yani. Ölme. Öldük. Evet arkadaşlar, önceki maçta berabere kaldık. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar eğer video çekeceksem oyun olarak yani şu sıralar sadece Brawl Stars oynuyorum. Beni saran bir şey yok. Öyle söyleyeyim. O yüzden belki yeni oyunlar bulup deneriz. Zaten ben şey değilim. Yiğit gibi animasyon üreticisi değilim. Yani kanalım animasyon üzerine değil.
Animasyon yapmam. Ben ya zaten pek de becerebildiğim bir şey değildir kendisi. Yani kanal oyun kanalı, bunu bilin yani. Yani oyun kanalı değil yani, game, yani oyun gameplay kanalı yani. Oyun oynayacağız. İleriki süreç içerisinde yani video atma sıklığım muhtemelen haftada 2 kere olur. Hatta belki bir haftada hiçbir video bile atmayabilirim. Çünkü şeylerime bağlı. Zaten Yiğit de biliyor. Ben uzun zamandır Yiğit'le de konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, tam konuştuğum sırada maç bitti, yendik. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Yiğit'le konuşamıyorum. Yani Yiğit'le konuşamıyorum derken küs değil yani. İşim çıkıyor. Yani yazın çok iyi konuşurduk ama artık işlerim olduğu için pek konuşamıyoruz Yiğit'le de. Ama Yiğit'le ortak video atarsak, ben Twitch'i silmiştim arkadaşlar. Twitch'te de yayın yapıyordum. Bilenler bilir. Twitch'te sildim arkadaşlar. Çünkü Twitch'te zaten bir şeyim yoktu. Pek de bir izlenme olmuyordu. O yüzden Twitch'i sildim. Zaten o Twitch'i sildiğim dönemlerde YouTube'a video atmayı o anlık bıraktığım zamanlardı. Öyle. Yiğit'le ortak video derken Twitch'te yayınlar gelir belki Yiğit'le. Yani umarım yakın bir zamanda Roblox açılır çünkü ya ben genelde bu şeyi, kanalı en özel olarak şeyi açtım. Roblox'u açtım. Yenildik. Evet arkadaşlar, yenilmiştik. Yine lafım bölündü. Yani Yiğit, en son ne diyordum? Yiğit'le yaparsam ortak videolar Twitch üzerinden yapabiliriz. Ben yani Twitch'i geri yüklersem. Ondan sonra Yiğit animasyonlar yapıyor. Orada karakterler var. Karakterlerimiz var. Ben başka bir karakterim. Yiğit başka bir karakter. O animasyonları da izlemeyi unutmayın. Gerçekten başarılı bir animasyonlar yapıyor. Ben hepsini izliyorum. Yani sanırım benim bildiğime göre spoiler vermiş gibi olacağım. İsteyenler buraya geçebilir. Yiğit neydi lan? Neyse, unuttum ama onu ben bırakacağım. Şu açıklamaya bir yere bırakırım. Yiğit'in bir tane serisi var arkadaşlar animasyonlar üzerine. O animasyonlarla alakalı bir serisinin devamını getirecekti. Ondan sonra İnşallah yakın bir zamanda Roblox açılır arkadaşlar ki yani bu kanalda zaten çoğunlukla Roblox oynamak için açıldı yani. Roblox'ta Yiğit'le parkurlar falan yapıyorduk. İşte Brookhaven oynuyorduk. Ondan sonra pek bir şey olmadı. Ha, bu arada bu benim Brawl Stars hesabım. Ben 34.000 kupayım. Bir başarılı bir Brawl Stars şeyim var. Hesabım var. Öyle pek söyleyeceğim bir şey yok abi. Onun dışında unuttuğum, söylemek istediğim ama unuttuğum bir şey var mı? Şimdilik yok. O sonunda öldüm he. Nasıl kapatabiliriz videoyu? Yeni videolar için beklemede kalın arkadaşlar. Yakın bir zamanda yine videomu atarım. Videomda Brawl Stars üzerine olur zaten. Oyun kanalı TikTok hesabımız var. Zaten Yiğit'in oyun kanalı hesabının moderatörüyüm aynı zamanda. Bunu bilin. Yani moderatörüyüm. Benim ona kanal yönetimini falan yapıyorum. Öyle arkadaşlar. Bu video bu kadar da açıklama videosu. Yani yakın bir zamanda yine video atacağım. Beklemede kalın. Sağlıcakla kalın. Yiğit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.